İki Çatlak.
Bir talk show'a, ama bak bir talk show'a da böyle hoş geldi.
Hoş geldiniz. Böyle.
<laughs>
<laughs> Şöyle yapmak yok böyle. Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bu zafer işaretiydi. Emin olun sizinle beraber bu talk show'u acayip bir yere taşıyacağız. Ben buna inanıyorum.
Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor. Eskiden biz bu kar olayında çok fazla babalan nesildik bence.
Evet arkadaşlar, İstanbul'a kar geldi. Kar gelmesiyle beraber de bu sefer sağlam geldi. Geçen kış böyle yağmamıştı değil mi?
Evet, geçen kış böyle yağmadı.
Ve biz hepimiz kar gören masum köylüler gibi elimizi telefona şu şekilde yapıştırmak <laughs> suretiyle videoları çektik ve herkes Instagram'a, Facebook'a, oraya buraya yükledi.
Bence de. Ya benim aklıma şey geldi. Eskiden ben ilkokula gittiğim zamanlardan, yani doksanlı senelerinden bahsediyorum. Annem bize hep şey yapardı. İşte kış olduğumu, kar yağıyor okullar tatillerde, böyle bir şekilde uyanırdık biz. <laughs> Kar yok ama okula giderdik.
<laughs>
Ondan sonra bir kere gerçekten de kar yağdığında annem bunu yaptı. İnanmadık biz. Ben giymeye niyetlendim, camdan bir baktım kar yağıyordu. Büyük bir sevinçle <laughs> evde olduğumu sevinmiştim.
Ve kar yağdı.
Şimdi ama böyle yapamıyoruz, işe gidiyoruz lıpış lıpış çünkü.
Evet, valilik işe gitmeme kararı diye bir şey çıkarmıyor arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok.
Hepimiz eşek gibi <laughs> o mesailerin başında zaman dolduruyoruz. Benim de başıma şey gelmişti.
Ne?
Şimdi arkadaşlar bir ara İstanbul'a ciddi bir kar yağdı. Bizim nesil bunu çok iyi hatırlar. En az altı yedi gün tatilimiz vardı, doğru mu?
Evet.
Belki daha fazladır. Şu an hatırladığım bu.
Yok, al, bir haftalıktı.
O civar bir şey işte. Kar yağmış. Bizim eski oturduğumuz yer yokuş aşağı böyle. Orada çocuklar kaymışlar ama nasıl kaymışlar? Bizim evde arka tarafa bakıyor, caddeye bakmıyordu. Sabahleyin ben oradan okula mı diye bir şeye çıkmıştım. Daha ayağıma <laughs> atar atmaz yere popomun üstüne oturup aşağı doğru hiç durmadan kaymamla beraber ta yokuşun en aşağı bitiminde duruvermiştim. Tabii kalktığımda pantolon falan hep ıslak olduğu için başıma gelen şeyin ne olduğunu anlayamadan kendimi aşağıda bulmuştum. <laughs> Diyeceğim şu ki artık öyle karları muhtemelen göremeyeceğiz.
Ya artık teknoloji de ilerledi, çağ da ilerledi. Eskiden İstanbul bu kadar kara hazırlıklı değildi. Bakma sen, çok kötü kar yağdı.
Tabii sokak araları çok fena oluyordu.
Yani sokaklarda çok kötü oluyordu. Hani ulaşım çok kötü oluyordu. Şimdi ben sabah gittim işe mesela. Gittiğimde yol gayet temizdi, açıktı. Sadece birazcık hani tuzlama etkisi olmayan noktalar vardı ama hani ara caddeler normaldi ama ana caddeler çok iyiydi mesela. Hani çok rahat gittim. Ben normal günlük gittiğim saat gibi gittim geldim.
İyi, ne güzel.
Ama bir ara öğlen acayip kar yağdı. Dedim ki acaba burada mı kalsam, iş yerinde kalıp öyle mi devam etsem hayatımı diye düşünmedim.
<laughs> İş yerinde şişme yatak atıp aşağı ya da yukarı katta kalmak isteyenler kaç kişi?
Yani.
Yani öyle düşün ya sen.
Valla bazen öyle günler oluyor ki böyle iş yerinde insanın bir hani yatası falan geliyor, bir dönmeyesi geliyor.
Değil mi? Eve gitmeyeyim ne de olsa geleceğim deyip.
Yani nasılsa ertesi günde buradayız diyerekten. Çünkü yani hayatımızın birçok e, ağır zamanı aslında işte geçiyor. Yani evde geçirdiğimiz zaman dilimi çok az.
Ya hayat aslında bayağı, evet aynen çok kısa bir zamanla evde geçirip baktığında hayatın yüzde seksenini işte geçiriyorsun.
E tabii.
Yani haftanın beş ya da altı gün çalışıyorsun. Daha fazla çalışan varsa Allah sabır versin, güç versin. Ne diyeyim ben, bir günümüz var diye seviniyoruz biz.
Arkadaşlar haftanın bir gününün özetini yapıyorum size.
Ya.
altı gün acayip çalıştıktan sonra sadece bir gün. Bak uyuma niyetliyseniz bir de konuşabilsem neler yapacağım.
Haydi inşallah.
Uyuma niyetlisiyseniz eğer sabah böyle dokuz buçuk ondan sonra kalkmak istiyordunuz. Heh, şimdi ayvayı yedim. Burayı iyi dinle.
Dipçik gibi yanıyor. <laughs>
Bu, burayı iyi dinle. Bu arada kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, hücum etmeyi, taarruza kalkmayı <laughs> şey bir de dua gibi bitiriyormuş.
Beğenmeyi unutmayın.
Şimdi nasip böyle. <laughs>
Burada biz altı yüz kişi falan olduk ya.
Evet dur.
altı yüz bir.
Ama hikayenin devamını anlatayım şimdi.
Evet.
Bununla böldüler demesin.
Evet.
Saat diyelim on buçuk gibi kalktın, tamam mı? Dedin ki biraz mayışıklık yapayım. Açtın telefonu, Instagram'ı oraya buraya cincik mıncık oynadın. Sonra ayağa kalktın, dedin ki bir kahvaltı hazırlayayım. Saat oldu mu sana on iki? Senin kahvaltı brunch oldu. E sonra ne oldu?
Oldu.
Eve baktın, hii, evi bok götürüyor <laughs> dedi, süpürge yapmam lazım. Allah'ım çamaşırlar birikmiş, ne giyeceğim ben? Ya da ne bileyim yemek yok evde, biz ne yapacağız falan derken bunları da tutuştuğumuz saat oldu mu iki buçuk üç? E senin gününün yarısı gitti. Ondan sonra sen dinlenmeye oturdun mu? İki dakika bir şeyler karıştırdın. Bir baktın.
Ya da film izledin ya da merak ettiğin bir diziye baktın.
Bir baktın, aa, hava karardı, akşam olmuş. Bu sefer de yarın ne yapacağız işte takıntısıyla geri kalan zamanını da harcadın ve bir günün sen sağ ben selamet.
Biz Erman'la genelde yaptığımız şey şu oluyor.
<laughs> Muhteşem.
Ola ki ikimiz de aynı gün izinli olursak şayet kırk yılda bir oluyordu. Her zaman yapamıyoruz biz bunu. Ola ki öyle bir şey olduysa günü çok iyi değerlendirmemiz lazım edasıyla çıkıyoruz yola ki
Evet, her santimetre karesini <laughs> ölçe biçe değerlendirmemiz gerekiyor.
diyoruz şu kadar saatte şunu yapsak, bu kadar saatte şunu yapsak, şu kadar saatte bunu yapsak en azından günü değerlendirmiş oluruz diyoruz.
Tabii.
Ve yüzde seksen tutturuyoruz bunu. Bu da bir beceri.
Evet, hava durumu tahminleri gibi. <laughs> yüzde seksen oranında tutuyor.
Aynen. Ama ola ki ikimizden biri off'sa o gün gerçekten hani hali yoksa o gün evden hiçbirimiz çıkamıyoruz.
Of. O gün evde bir böyle şey matem havası.
Rahmet var.
Siyahları giyip <laughs> koltuğa oturmacalar.
P T T olayını dönüyoruz ulan.
Evet.
Pijama, terlik, televizyon.
Evet. Üçü artık çok fazla tercih ediliyor mu bilmiyorum. Pijama hala var. Terlik hala var. Televizyon hala var mı onu bilemedim bak.
Ya televizyon şöyle var bence. Biz mesela televizyondan izliyoruz ya. Her şey. Çoğu insan da öyle izliyordu.
Ya şöyle arkadaşlar şimdi e, belli bir kesim bu geleneksel medya kültürü dediğimiz televizyon kanallarından komple kopmuş durumda. Yani televizyonda ne olup bittiğini ancak büyüklerimizden öğreniyor.
Biz. Biz bilmiyoruz.
Belli bir nesil televizyonu araç olarak kullanıyor. Sosyal medya ve onun türevi uygulamalara giriyor.
Babamın nesli.
Diğer nesil ise komple Netflixçi. Onlar tezgahın başına çöküp sabahtan akşama kadar film izliyor. Arkasından çıkan beğeniler ve top on listesine bakarak eskileri yad ediyor vesaire vesaire. <laughs> Kaldı öyle. Buradan nasıl bir cevap gelebileceğini düşündü ve bulamadı.
Bak misal e, yeni bir şey izledim.
Nedir o?
Yeni bir dizi başlamış.
Hayır, hayırlısı olsun.
Kral kaybederse diye.
Arkadaşlar kral kaybederse duyduk. Yani Instagram takipçisi onlarca insan gibi burada
Ben izledim ilk bölümü. İlk önce sen bozma beni. İzledim. Ben gayet beğendim. Gayet sürükleyici de gidiyor bence. Ama Erman'a göre bu iş bir yerde patlayacak. Sen boş yere izlediğinde kalacaksın diye beni moralimi bozuyor.
arkadaşlar Türkiye'de adam mı kalmadı? Üniversite öğrencisi diye koskocaman kadının ne işi var üniversite öğrencisi rolünde?
Ya bak şimdi senin kaçırdığın nokta ne biliyor musun? Tamam bir açıdan yaş olarak tutmayabilir ama şöyle düşün. Bazı insanlar geç üniversiteye gidenler de var. İlla on sekiz on dokuzunda
Var o zaman seksen yaşında amcayı da koyalım üniversiteye gidiyor.
illa on dokuz on sekiz yaşında giden üniversite öğrencileri olmak zorunda değil. Bir de öyle genel bak.
Tamam da bu bir temsil ya.
Bu kadın bak o hikayenin özüne baktığında zaten bu kişi babasını ikna etmesi zaten bir dört beş yılını almış olabilir. O gözle bakabilirsen daha mantıklı olabilir bence.
Anlıyorum. Sayın dizi doktorları, sayın YouTube'daki dizi eleştirmeni kanallar, lütfen bu yorumun altına gelin. Bana destek çıkın. Şu tekelleşmede <laughs> bir anda siyasete döndüm. Parmak da şuraya doğru kalktı böyle. Şu tekelleşmenin içinden bir çıkalım. Yeter artık. Televizyonda hep aynı konuları, hep aynı oyuncuları görmek istemiyoruz.
Peki sana bir soru. Geçmişten günümüze senin aklında kalan beş tane dizi söyle bana.
Oo arkadaşlar bakın. Bak burada sayarım.
Heh.
Hayat Bilgisi.
Güzel.
Güzel dizi. Ekmek Teknesi.
Güzel.
Ondan sonra aa, şeyi hatırlayamadım. Dizinin ismini hatırlayamadım. Hatırlasam söyleyeceğim.
Kim oynuyor?
Ee, Ramiz dayı falan vardı ya. Ezel.
Ezel.
Arkadaşlar iyi işte.
Hı.
Ondan sonra Deli Yürek diyeceğim. Hatırlayan olur, hatırlamayan olur. Şu an endişeliyim diyemiyorum.
Herkes kendi bir şeyini sayacak.
Ortadayım.
Sen say.
Bir tane daha vardı. Az önce aklımdan uçtu, söylemezsem çok ayıp olur dedim. Bizimkiler.
Tamam. Senin için bunlar.
Bak bunlar geleneksel. Deli Yüreği çıkartırsam yerine bir şeyler daha koyabilirim ama şu an haksızlık etmek istemiyorum. Ee, yılan hikayesini Deli Yüreğin yerine koyabilirim.
Hayır. İlk başta koydukları için tatlını değiştiremez.
Ya Memoli'nin o parlak saçları için arkadaşlar.
Ben de sıra. Sayıyorum. Yılın hikayesi. Hayat bilgisi. İkinci bahar.
Aa, ikinci bahar. Şener Usta.
Ya kaçırdım.
Büyük saygısızlık ettik affola.
Ondan sonra neyi koyabilirim? Nurgül Yeşilçay'ın Özcan Deniz oynadı.
Melekler Adası mı? Yok şey aa, bir tane şarkısı vardı böyle.
Neydi o?
Bu halinde aba.
<laughs> Neydi o ya? Asmalı Konak ve aklımda ne var?
Asmalı Konak, Asmalı Konak. Varmış, beş yetmiyormuş.
Dur, beşinciye daha yeni geldim ben.
Peki.
Sen hızlı gitti.
Yok ona kadar gidermiş, beş yetmiyormuş, onu diyorum.
Yok. Beşinci ben ayıklayarak seçiyorum. Sen her şeyi koyuyorsun. Belki ondan.
Ben bir anda heyecana geldim böyle hepsini pataküte söylerken arada kaçtı.
Ve ben kimi koyuyorum? Tatlı Hayat.
Aa bak tatlı hayat, Haluk Bilginer.
Onu otur.
Güzel bir sitcom ve hakikaten sitcom'un güzel örneklerinden Türkiye'de işlenmiş iyi dizilerden biri.
Türkan Şoray. Aynen. Ya benimkiler birazcık daha seçici olurken senin böyle sağdan soldan alma gibi olması
Ya şimdi arkadaşlar öyle ki aklımda o kadar proje var ki böyle. Hangisini söylesem aslında diğerine yazık olacakmış gibi geliyor ama bunların genel böyle bir parantezde düşündüğün zaman kendi içinde de bir oluşumu var. Mesela bak Eyvah Babam'ı sayabilirim. Ondan sonra Çılgın Bediş'i sayabilirim. Bu, bu, bu böyle devam edebilir.
çılgın bir işte, evet doğru.
Ama şimdi diyeceksiniz ki ulan hiç mi yeni de bir şey olmuyor?
Ama ilk aklına gelenler. Evet.
Oluyor.
Evet, onlardan örnek ver. Şimdi günümüzde.
Gibi. Gibi. <laughs>
Ya bir git Allah aşkına ya.
Burada Gibi'nin bir hater'ı var.
Hiç sevmem.
Ondan sonra Leyla ile Mecnun. Ona bir şey diyemiyorsun.
Yani gibi gibi.
Sen gibi sonuçta gibiye bağlattık mı bağlattık.
Gibi gibi.
Ondan sonra başka ıı, Prens. Prens ortak noktamız değil mi?
Prens de güzel bak. Prens ortak noktamız.
Tamam. Ee, yine sitcomlardan devam edeceğim. Ee, Giray'ın bir dizisi daha var. YouTube'da mı? Ee, bir yerde çekiyor. Karşılaşmalar diye. İzledin mi bilmiyorum.
Onu daha izlemedim.
Ha, Karşılaşmalar da güzel.
Hayır, izlemedim onu da.
Aklıma şu an gelenler bunlar. Daha da vardır yani. Yani yeni işler, güzel işler de oluyor ama bak bu saydıklarımın ortak noktası, lafını böldüm pardon.
Ben ee,
Bu saydıklarımın ortak noktası dijitale yapılıyor abi.
neyse.
Leyla ile Mecnun dijitalde değildi ama sonradan dijitale kaydı. Ama dijitalde biraz daha rahat oldular. Bu da apayrı bir konu. Buyurun.
Ya şu an seninle anlaşamayacağız bir noktaya girdim de o yüzden toparlamaya çalışıyorum.
Hadi girelim bakalım.
Sen şimdi televizyon izleme özürlüsü olduğundan ötürü.
Ya televizyon kanalı izleme özürlüsüyüm.
Evet, televizyon zaten genel baktığım kanallarda oluştuğundan ötürü.
Ama işte o dediğin kısım artık kanallardan oluşmuyor. Neyim ben? Tesisatçı Mario muyum? Kanallarda geziyorum.
Ay tıt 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 tın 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 tın. Biz hala oynadığımız ötürü.
Mario iyidir ya. Mario'yu severim.
Nereden nereye anlattırdın beni, Allah canını almayasın ya.
Buyurun.
<laughs> Mesela yeni nesil olarak baktığında hani bir on yılın içinde baktığında Muhteşem Yüzyıl gibi bir film dizi çıktı.
Of.
Acayip güzeldi. Ondan sonra onun arkasından şey, e, adını hatırlayamadım. Kaldım o yüzden.
Muhteşem Yüzyıl iyiydi. Güzel işte.
O iyiydi.
Timur Savcı'nındı galiba.
Ondan sonra şey Çukur da güzeldi bak.
Çukur'u ben çok izleyemedim ya.
Çukur da güzeldi.
Şimdi bilemiyorum.
Kötü değildi açıkçası.
Yani çok kitleyi peşinden koşturdu, evet.
Şey de güzeldi bak, yakın tarihte olan. Hatta güzel bitti dedim ben. Mesela Binbir Gece Masalları çekildi.
Binbir Gece mi yoksa Binbir Gece Masalları mı?
Binbir Gece pardon. Binbir Gece.
Binbir Gece. Tamam, Bergüzar Korel, Levent Ergenç.
O, o da güzeldi. Ondan sonra şey de vardı. Hatırlıyor musun? Bir İstanbul Masalı vardı.
Hatırlıyorum. Müziğini Kıraç yapmıştı.
O da güzeldi. Aynen o da güzeldi misal. Hani aslında güzel şeyler çekiliyor Türkiye'de. Hatta çekilip bunlar yurt dışına çok güzel P R yapıyor.
Var, yurt dışında bizim çok dizilerimiz var.
Öyle bir etkinliği de var. Ama baktığında benim aklıma çok abuk da şeyler de geliyor misal. Bazı diziler var ki bunu gerçekten çektiler mi diye baktığım diziler de oldu çok fazla.
Türk'ün Uzayla İmtihanı. Hatırlıyor musun?
He, hayır hatırlamıyorum, izlemedim. Çok şükür öyle bir şey.
Ama bak bu tarz işleri sevmiyorum ama en azından şu yönden de hak veriyorum. Arkadaşlar e, deniyorlar ya. Ya her seferinde şu senaryoyu görmek istemiyorum ben artık. Ailesi zengin olan tarafla ailesi fakir olan taraf. Genelde fakir kız oluyor. Zengin oğlan oluyor.
Aa bak ne diyeceğim, ne geldi aklıma. Özgün Damal'ın bir tane Büyü diye bir tane film vardı. İzledin mi?
Korku filmi mi? Neydi? Ben kaçırdım şu an.
Gerilim korku gibi. Hatta şey e, Asmalı Konak'ta İpek Tuzcuoğlu vardı ya, o da oynuyordu.
Tamam.
Muhteşem güzel bir gerilim bir filmdi. Ben kolay kolay korku izleyen bir insan değilim.
Olabilir.
Beni çok etkilemişti.
Anlıyorum.
Sen izlemedin mi?
Vallahi hatırlayamadım şu an. Yani görsem belki anlat, herkes bir dinlesin.
Konusunu biraz anlatayım mı sana? Ee, şöyle, bunlar grup arkadaşlar gidiyorlar böyle bir bölgeye, köy gibi bir yere. Orada olayların içinde buluyor. Orada bir tane kadın diyor ki işte burada büyü var diyor. Bu büyülü eve girmeyin falan diyor. Onlar da inanmıyor. Büyü hepsine musallat olmaya başlıyor. E, Felaknaz bunlardan kurur diyor. Bir tane kişisi, kişi böyle kafayı yemeye başlıyor. Felaknaz okuyor okuyor.
Delirmeye başlıyor.
Delirmeye başlıyor falan, böyle akıl hastanesi falan olayları var.
Sapan sapan.
Bayağı etkilenmiştim ben. Bayağı güzeldi.
Bu anlattığın hikaye olarak şey hikayesi aslında.
O geldi aklıma.
Hani bu sağda solda böyle köylerde bilmem nerelerde anlatan efsane var ya işte.
Hı.
Bilmem ne oluyor ailesinde. on sekiz yaşından beri kalan genç bir kız ve ailesi vardı. Bu aile öyleydi ki kendi işlerinde çok mutluydular. Ama bir gün kızları esrarengiz biçimde kayboldu.
Sesini değiştir.
Sonra o kızın sonra o kızın ruhunun bu evin içinde bir yerlerde yaşadığına dair <laughs> Ben oğlum ya.
Hı. Değiştir. Değiştir hadi.
Sonra bu evin kızı geliyor bu eve musallat oluyor.
Tamam.
Evdekiler anlamıyor, hala çıldırıyor.
Erman yeter. Yeter.
<laughs> Bu tarz böyle enteresan hikayeler anlatıp da ona benziyor biraz.
Yeter. Bak ben şey hatırlıyorum sen Memoli zamanında, tamam mı? Herkes bir böyle şey yapıyordu.
Cil-
Memoli'ye karşı böyle şöyle erkekler çok cilalı kafalar çok cazip geliyordu.
Cilalı kafa.
Ama bunlar da şeyle etkili. Mesela oynayan oyuncu da çok etkili hayatı, yani karakteri.
E tabi.
Mesela hatırlıyor musun? Kurtlar Vadisi diye bir olay geçti bizim hayatımızda.
Var var.
Var olmayan biri için cenaze yapıldı.
Tabi. Anma törenleri.
Mevlüt okutuldu. İşte helva kavruldu. Ben bunları yaşadım, bunları gördüm ve hala şaşırıyorum.
Biz dizilere çok fazla kaptırıyoruz sanırım kendimizi.
Evet, çok fazla. Çok abartılı yani.
Çok içinde yaşıyoruz olayları.
Kardan nereye geldik? Hey hey.
Değil mi? Kardan Adam'dan, Kardan Adam'dan hiç bahsetmedik gerçi.
Okul şeylerinden.
Dizilere, dizilere geldik. Biz ne zaman zaten bir muhabbete girmeye kalksak oradan acayip bir yerden çıkıyoruz arkadaşlar.
Bir kayıyor.
Gene Mario'ya döneceğim. Mario'nun tünelleri vardı yani. Böyle gidiyordun işte bılıp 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 yapıyordun böyle. Sonra alakasız bir yerden çıkıp altın toplamaya başlıyordu. Onun gibi böyle farklı bir mekanda devam edip sonra tekrar geri dönüyoruz.
Ben hala eski Atari formda oyunları hala ben çok seviyorum.
Aterimiz var zaten.
Evet, Snow Bros severim. Ondan sonra neyi dövüşüyorduk biz de bana?
Şey, Street Fighter diye yok. Mortal Kombat.
Ha, onu çok severim. Mario'yu severim. Ondan sonra şeyi, Temel Reis'i de çok severim.
Ha, temelde Safinaz kalp atıyor buna. Bu da onları tutmaya çalışıyor falan.
<laughs> Hala onlarda keyif alabiliyorum ben mesela. Yani hani eski, bazı şeylerde eskiyi çok özlerken bazı şeylerde de iyi ki bitti dediğim dolu şey var mesela.
Peki sana bir şey soracağım.
Hı.
Bu bizim e, eskilere dair anlattığımız şeylerin genelinde bir özlem mi var yoksa hani eskiden yapılan işler hakikaten mi çok kaliteliydi de şu anki işler bize uymuyor ya da bizim kuşak bunu anlamıyor mu
Hı. Bak geçen bir şey izledim ben. Muhteşem Yüzyıl'ın sadece Hürrem'i konu alan bir sekiz bölümlük bir e, dizisi çekilmiş T R T'de.
zamanında?
Zamanında. Onu izledim. Orada gerçekten anlatılan şey Hürrem'in hayatı, Bölümün bitişi. Ama hiçbir dallavere falan yok. Ki yok.
Tezgah yok.
Hani kabaca var. Hani böyle üstü üstler çok fazla yok.
Anladım. Entrika falan çok fazla girilmemiş.
Böyle kabaca anlatıyor, izleniyor mu izleniyor. Ama keyif veriyor mu vermiyor. Mesela Muhteşem Yüzyıl'da her şeyi birbirine bağlaması falan ve e, deli gibi izlemem. Ben ikinci, üçüncüyü izledim. Çünkü ondaki bağımlılığı yapmadı bana.
Evet.
İzledim izledim deyip geçtim. Mesela e, hayat bilgisinde bazı sahneleri hala gözüme geliyor. O sahneyi gidip tekrar izlediğimde özlemiş olduğumda izliyorum. O zamanki kaliteyi şimdi bulamıyorum bazen. Belki ondan da ilgisi var. Ya da o zamanki herkesin bir toyluğu var ya mesela hani şu an Gökçe Bağlı çok iyi bir oyuncu. O zamanki oyunculuğuyla arasında alakalı fark var.
Ha, ama şimdi şöyle bir durum var. Şimdi Perran Kutman hani bir sinema okulu denebilecek başlı başına ciddi bir aslında eğitmen de diyebiliriz de yani sonuçta onların hocaları sayılır.
Yani
Yani ciddi bir ders aslında, bir kütüphane gibi biri yani açıp dolu şey okursun, dolu şey öğrenirsin. Hani bir nevi onlar da o arada kendilerini geliştirdiler ve dizi bambaşka bir noktaya doğru evrilmeye başlamıştı.
bir de şunu fark ettim. İyi oyuncular artık yani dizi yapmıyor, film yapmıyor. Ferhan Kutman'ın en son neyde oynadığını hatırlıyor musun sen?
Arkadaşlar yok. Bak Deli Saraylı'yı hatırlıyorum.
Hı, misal.
O da bayağı eski sayılır.
He, Deli Saraylı'da evet en sonunda oynadı.
Ferhan Kutman sayıyorum. Ee, Şener Şen.
Evet. Al Mevsimi misal nasıldı? Muazzam bir şeydi.
Sonra um, adamın ismi aklıma gelmiyor.
Kimden bahsediyorsun?
Ee, bu Kemal Sunal'ın Tokatçı filminde oynuyordu yani Kemal Sunal'ın karşısında.
He, tam adamına sordun.
Şevket Altuğ.
Ha, evet.
Ve o ekolden İlyas Salman vesaire. Hadi artık bazılarının yaşlandığını ve oynayamayacağını kabul ediyorum.
Ya yaşta kabul etmen lazım. Onları geçmen lazım sen.
Ama onun haricinde gerçekten çok değerli ve şu anda olsa televizyonu çok parlatacak insanlar var ki çoğu da e, vefat edenler var.
Evet.
İşte ne bileyim Gazanfer Özcan falan.
Aynen.
Ondan sonra e, Sümer Tilmaç, ne bileyim o tarz.
Mesela bak dikkat et. Mesela şey Gülse Birsel'in bir e, şeyini izledim. YouTube kanalında bir söyleşisi vardı. Orada diyor ki Avrupa ben ilk yaptığımda dedi, Türkiye bunu izlemez dediler diyor. Hani o kadar kapalı bir şeyimiz var ki aslında bize. Bir kapalı bir Türkiye var. Hani izleme ihtimalini bile düşünmek istemiyorlar. Şans eseri.
Bu klasik medya patronu.
Ha, şans eseri bir şans veriyorlar ve patlıyor.
Bir proje olur, çalışırsınız, götürürsünüz.
Yani.
Kanala kanal der ki iş güzel ama bu izlenmez.
Ondan sonra siz bunu başka bir ortamda yaparsınız.
Ben de bunu anlamıyorum. Nasıl iş güzelse izlenmiyor?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Geleneksel medyanın içindeki kafalar çok sabit kafalar, tamam mı? Daha önce mesela bunu şöyle açıklayabilirim. Ee, evlilik programı yapılıyor. Mantar gibi türüyorlar. Evlilik programı, evlilik programı, evlilik programı başka kanallarda.
Hı.
Daha sonra başka bir şey çıkıyor. Evim şahane, yok evim bilmem ne, evim şöyle, yok evim yıkılıyor yapılıyor. Sonra yemekteyiz, işte ocaktayız, ocak başındayız, işte arkası bilmem neredeyiz.
Şey, ilk önce biri çok güzel yapıyor, ondan sonra türevlere geliyor gibi.
Hep biri diyor ki bu iş yapılmaz. Biri yapmaya cesaret ediyor. Sonra tutuyor ya o iş. Sonra hepsi birden onun üstüne çullanıyorlar ve veletler amin.
Şey vardı, hatırlıyor musun? Fear Factor vardı bir ara.
Evet, Fear Factor şey sunuyordu.
Hı. Acun sunuyordu.
Acun sunuyordu. Ee, şey sunmuş muydu?
Bayağı değişikti ya.
Asuman Krause'yi sunmuş muydu onu?
Olabilir.
Neyse, onun da türevleri vardı bu arada.
Bayağı bir değişikti o. Bayağı bir etki. Hani değişik bir şeydi gerçekten.
Sonra şeyi biliyor musun sen? Ee, Yossi, Yossi abinin sunduğu bir tane vardı.
Asuman Krause'nin sonucunu böyle.
Şey, Macera Adası mı ne?
Evet.
Çok eski. Bir adada geçiyor. Yunan adası mıydı? Neydi böyle? Orada da bir Yunanlar, Türkler falan vardı. Böyle kafeslere mafeslere giriyorlardı.
Hatırlıyorum.
Bir şey yapıyorlardı.
Evet, evet. Aslan Kaplan falan vardı.
Kilit, aslan, işte sandık mandık bir şeyler açıyorlardı.
Ha, o da güzeldi. Şey de güzeldi.
Yani
Asuman Krause'nin oynadığı böyle mavi toplar vardı, zıplıyorlar.
Wipeout.
Ha, o da güzeldi. Hani iyi şeyler yapılıyor aslında ama o kadar kötü şey yapılıyor ki iyi şeyler yok oluyor.
Ama çok zor deneniyor ve çok, aynen öyle.
Yani şu an mesela
Çok zor deneniyor.
şu an sabit giden ne var misal? Survivor devam, devam ediyor.
Survivor artık şey ya, on yıl sonra da izleyebilecekmişiz gibi geliyor bana.
Yani hani devam devam eden şeyler beni sıkıyor. Ben ilk başta ta en başlarda Galatasaray'la Fenerbahçe yaptığında çok ilgimi çekmişti. O zaman izlemiştim mesela. Ya ben izlemedim.
Evet. Bunun farkındayım.
<laughs> Ve Galatasaraylı olarak bunu söylüyorum, her zaman her yerde Galatasaray kazanır.
Sen Survivor'cı değil.
Evet.
Tebrik ediyorum. Tabii bu göreceli bir kavram olduğu için arkadaşlar. Şimdi yani elimizde bazı somut veriler var. Örnek veriyorum işte Fenerbahçe'nin bayağı bir sürede şampiyon olamaması, işte ne bileyim diğer takımların böyle türevi yanlarında yerlerinde dolaşması vesaire gibi.
Kendim Beşiktaşlı bu arada.
Ya ortadan konuşmaya çalışıyorum şu an. Hani bir başarı varsa zaten orada hemfikiriz. Orada bir sıkıntı yok. Ama bir şey durumu da var yani. Hani bir takdir edilesi bir durum da var.
Mesela şeyi de ben çok seviyorum. Mesela eskiden şöyle bir gerçek vardı. Türkiye'de bazı zamanlar böyle televizyonun kilitlendiği vakitler vardı. Yılbaşı mesela. Televizyon full açılırdı.
Nesrin Topkapı.
Yani dansözler, eğlenceler falan olurdu, izlerdim. Miss Turkey'nin olduğu vakitler. Herkes televizyonda izlerdi.
Şimdi onun hiçbiri yok.
Arkadaşlar bu arada şu detayı belirteyim. Çok fazla isim ve program ve çok fazla dizi zikrettik. O yüzden bunların hepsini teker teker koymaya kalkarsam video çorba olur. Merak ettiklerinizi lütfen şu an durdurun ve Google'da aratın, bir görsellerine bakın derim ben.
Aynen.
Çünkü e, çok fazla şeyden bahsediyoruz ve hani ateş attı gibi şu an ta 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 bütün dizileri şeyleri geçtiğimiz için.
Ya şimdi yaş olarak belki bilmiyorlardır. Ben otuz dört yaşındayım. Eşim de otuz üç yaşında. O yüzden bizim neslimiz doksanlardan itibaren var.
Evet.
O yüzden hani bizim aklımız ilk önce onlara gidiyor.
doksanlar ve türevleri, yani bu V H S kasetlerinin olduğu dönemden geçen son nesil arkadaşlar. V H S kaset nedir bilmeyen varsa böyle bir tane <laughs> şu kadar bir şey olurdu.
Abartısı.
Dekoderi, artık video oynatıcı mı diyelim. Ve şöyle kasetler. Kaseti sokarsın içine, çözünürlük zaten şey hesap makinesinden çıkma. Ama oturun onu zevkle izlersin. Böyle değişik şeyler de kaydedilebiliyordu bu arada televizyondan falan. Bize onlar şey gibi geliyordu böyle zamanın ötesi işler gibi falan. Nasıl işte geçmişte siz C D, D V D kiralıyordunuz. O dönemde onlar kiralanıyordu mesela. Öyle şeyler vardı.
Bak ne geldi aklıma. Turist Ömer. Misal ne zaman izlesek yani seviyorsun.
Of, Sadri Alışık. Müthiş.
Bu, bak çok eski şeyler çok devamlı izlenebiliyor. Çok biliyorum ben hala. Misal.
Ve arkadaşlar bak bu filmlerden çoğunda prodüksiyon, yani o dönemki ek, e, efektler vesaireler falan hani çok yani o dönemine göre vasat durumda.
Yani
Çünkü zor bir dönem. Adam kapı sesi yapıyor mesela, ses böyle <laughs> kapı böyle açılıyor. Ondan sonra yumruk atıyor pu pu falan böyle. Ama yani izletiyor mu? İzletiyor işte. O Cüneyt Arkın'ın oku çekip böyle bir okla altı kişiyi vurması artık bir yerden bir yerden sonra seni rahatsız etmemeye başlıyor.
imkansız başarıyor adam. Ne demek istiyorsun?
Hikayeye kapılabiliyorsun böyle. Ya da aynı atlama sahnesini tekrar tekrar geçip böyle.
Adamın paçası yırtılıyor da yine atlamaya devam ediyor yani.
<laughs>
Sistem o.
Ama belli başlı komik olaylar da var. Mesela şey, aa, rahmetli Bülent Kayabaş'ın böyle bir şeyi var. Bir filmi var. Kadını böyle çuvalın içine <laughs> koyuyor, hemen sarıyor. Çuvalla beraber böyle vura vura böyle kadını öldürüyordu. Hatırlıyor musun sen onu?
Ha, aklına gelen en güzel şeye bak.
En güzel şey değil bu. En saçma şeylerden bahsediyoruz şu an.
Tamam, saçma bir saçmanın içinde bir çok iğrenç bir şiddet var.
Tamam işte ama bak sorun şurada. Yani bunu kadını bir çuvalın içine böyle bir çarşafın içine sarıp o şekilde vurabileceğine inandırıyor adam. Kendini öyle düşünüyor, anladın mı? Bunu yönetmen öyle istiyor.
Ay Erman şu an çok gereksiz bir yere girdim. Hiç hoşlanmadım.
Abim bak bu iş yapılmış mı?
Ben bu konu, bu, bu konuyu burada kapatmak istiyorum.
Tamam bu iş yapılmış mı? Yapılmış.
Ermeniko tamam.
Ondan sonra şuraya araba koyup küçük arabayı patlatıp yanında böyle koca arabanın patlamış gibi görünenler. Ondan sonra arabanın arka koltuğunda direksiyonla.
Tamam, aklında dolu şey varken ilk önce en gereksiz gelmesini de böyle erkeklerin. Bu olayı ben çözemiyorum erkeklerde.
Abim öyle ama mesela vurulma sahnesinde adamın böyle Diye böyle bağırıp ölmesi falan böyle altı yedi el ateş edildiğinde. Ya gereksiz, irite edici. Ama bunlar yapılmış işte, onu anlatmaya çalışıyorum. Hepsiyle beraber Yeşilçam.
Neyse, bugünlük bu kadar diyelim biz.
Arkadaşlar ko- konular bitmiyor.
Bayağı uzayacak yoksa bu.
O yüzden bir sonraki bölüme aktarıyoruz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bir sonraki bölümde de bu arada marketçilikle alakalı böyle hani kendi sektörüm diye demiyorum. İçinde yaşanan şeyler bir oradan bir buradan konuşup bakacağız duruma göre. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Bizi takipte kalın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Bye bye.